Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve hayatıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şu anda Gebze Center'dayız. Biraz gezelim dedik. Ben işten çıktım, Erdal işten çıktı. Asel de aldı. Ve Gebze Center'a geldik. Böyle. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Yemek yiyeceğiz.
Arkadaşlar daha önce Gebze Center'a gelmiştik, hatırlıyorsunuz. Ama gelememiştik. Çünkü ben hastaydım.
Evet, 2 gündür Asel hasta, şu anda ondan bahsediyor. Babası 2 gündür diyor ki iyileş seni Center'a götüreceğim diyor. Bugün dedik, ondan önceki gün dedik ve bugün geldik arkadaşlar. Size onu bahsediyor. Evet, biz şimdi gezelim biraz, yemeğimizi yiyelim vesaire. Ondan sonra tekrar görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Evet arkadaşlar, öncelikle yemek bölümüne geldik, yemek yiyeceğiz.
Arkadaşlar biz şimdi yemek yiyeceğiz, sonra yine karşınıza çıkmış olacağız.
Evet, biz yemeklerimizi aldık arkadaşlar. Her zamanki gibi Kayseri mutfağına geldik. Çünkü ev yemekleri çok güzel oluyor buranın. Köfte patates aldım ben. Bulgur pilavı, cacık, kuru fasulye Erdal aldı. Bir de salata kasesi yaptık böyle. Asel de kuru fasulye pilav cacık aldı. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Şu anda tema parka gidiyoruz.
Anne.
Asel biraz oynasın. Evet, Asel'i oyun parkına götüremedik arkadaşlar. Çünkü oyun parkı taşınmış, tamamen kapanmış yukarıdaki. Burada Dinalino var arkadaşlar. Orada oyun parkını taşımışlar. Diyor burası biraz daha orta yaş grubu için oldu dedi artık. Öyle. Gidersek Luna Park'a gideceğiz. Evet, Dinalino'muza giriş yaptık. Dinalino'muza giriş yaptık arkadaşlar. Dinalino da böyle bir yer, bakın. Çok güzel.
İkinci günden herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz dün Gebze Center'a gitmiştik ve Asel'i oyun parkına götürmüştük arkadaşlar. Oyun parkına götürdükten sonra zaten saatlerimiz 9.30 falan göstermişti. Ondan sonra da Gebze Center kapandı ve biz de eve geldik. Ben orada size veda etmeyi unuttum. Şimdi ikinci günümle tekrar karşınızdayım. Biz kahvaltımızı yapıyoruz. Bakın bu şekilde kahvaltımızı hazırladık. Erduş'uma kahvaltı yapıyoruz. Daha sonrasında Erdal işe gidecek ve biz de Asel'in akşam mezuniyet töreni var. Ona gideceğiz arkadaşlar. İşte Asel'lerin etkinlikleri falan olacak. Onları izleyeceğiz. Sonra kep falan giyinecekler. Bakalım nasıl geçecek. Çok heyecanlıyım. Kep'i ilk defa göreceğim. Bakalım işte. Biz şimdi kahvaltımızı yapalım. Sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz hazırlanmaya başladık. Asel'in mezuniyet töreni başlamak üzere. Asel'i önceden göndereceğiz. Babası geldi onu almaya. Onlar gidecekler çünkü 5'te orada olmaları gerekiyor onların. Biz de saat 5.30'a doğru gideceğiz. Bakın Asoş'um yanımda. Hazırlandı. Size uzaktan da göstereyim Asoş'umu. Bakın Asoş'um hazır. Asel, dön bakayım kızım buraya. Bakın taşlarla da süsledik kızımı. Çok tatlı oldu. <laughs> Ölürüm sana.
Asla hayır, onlar olmaz. Ayakkabıdan giy.
Evet, Erduş da burada hazırlandı. Gömleğini giyindi. Gidiyor. Asel gitsin. Ben makyajımı yapayım, hazırlanayım. Biz de çıkalım. Orada tekrar görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi ben hazırlandım ve arabama bindim. Şimdi hep beraber kızımın mezuniyet törenine gidiyoruz.
İzninizle sizleri başta Ulu Önder Atatürk olmak üzere silah arkadaşları ve şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşu, akabinde İstiklal Marşı okumaya davet ediyorum.
I am a Turk. I am a Turk. Honest. Honest. And hardworking. And hardworking. My principle is. My principle is to protect the younger. To protect the younger. To respect the elder. Respect To love my homeland. And my nation. And my nation. More than myself. More than myself. My ideal is. My ideal is. Strive. To progress. To progress. Oh, great Atatürk. Oh, great Atatürk. On the path that. On the path that. You have You have I sweet walk. I sweet walk. Incessantly. Incessantly. Toward the extent. Toward the extent. You have set. You have set. I existence. I existence. Shall be dedicated. Shall be dedicated. To the Turkish existence. To the Turkish existence. How happy is the one? How happy is the one? Who says? Who says? I am a Turk.
Bravo! Bravo!
Bana eşlik eder misiniz? Acaba merak ediyorum. Çayır çimen geze geze ooo, çayır çimen. Durmuyorum. Ooo, çayır çimen geze geze ooo. O zaman çayır çimen gösterisiyle Yakamozlar sınıfımız gelsin efendim. Perdemiz açılsın.
Ölürüm, ölürüm.
Demiş ve bu sözün ışığında Samet hocamız da size çok güzel bir beden eğitimi bölümü olarak gösteri hazırladı. Bu gösteri için Yakamozlar sınıfını sahneye davet ediyorum efendim.
Hasan Ertürk. Takdim ediyorum. Büyük alkış istiyorum. Gelin bakalım. Şimdi hep birlikte bir mezuniyet klasiğimizi yerine getiriyoruz. Ondan geriye birlikte sayıyor muyuz? Hazır mıyız? Başlıyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5,
Asoş! Asel! Hadi. Bir, iki, üç. Çok güzel. Evet, şu anda fotoğraf çekimlerimizi yapıyoruz. Fotoğraf çekimlerimizi sizlerle de paylaşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizim mezuniyet törenimiz bitti. Gördüğünüz gibi ben çok duygulandım. Yani gerçekten anlatılmaz yaşanır. Kızımın kep giyimini de gördüm. Allah'ım inşallah üniversite zamanlarında nasip eder. Şimdi fotoğraflarımızı çekildik vesaire. Şimdi geldik yemek yemeye. Yemeğimizi yiyeceğiz. Babamla Erdal da var. Asel'le Nursel de var. Böyle topluca geldik. Kızımın mezuniyetini kutluyoruz. Evet arkadaşlar, bizim yemeklerimiz geldi. Gördüğünüz gibi ben kendime Urfa söyledim. Acısız kebap. Mezelerimiz ve salatalarımız da var. Bu şekilde biz şimdi yemeklerimizi yiyelim. Sonra tekrar görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik ve evimize geldik. Artık dinlenme zamanı. Bu arada size şu güzel kızın, mezun kızın, artık birinci sınıfa geçmiş kızın mezuniyet belgesini göstereyim. Sizlerle de paylaşmış olayım.
Arkadaşlar.
Ha, aç göster aşkım, aferin. Bakın bu şekilde.
Hem de üstünde.
Bakın. Kepli çocuklar var.
Ne diyor?
Öğrenciler var. Üstünde de yazıyor ki okulumuzdaki eğitim ve öğretim süresini başarıyla tamamladığın için bu belgeyi almaya hak kazandın. Tebrik eder, başarının devamını dilerim. Öğretmenin Nurdan Menteşe. Benim kızım mezun oldu arkadaşlar.
Evet, bugünlük de videomu burada bitireyim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Cansel Ertürk 34 sayfası takip etmeyi unutmayın. Bu arada her zaman söylüyorum, bir daha hatırlatayım. Instagram sayfamı açıklamalar kısmına koyuyorum. Oradan tıklayıp ulaşabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi Bye bye.
Bye bye.